Herkese merhabalar. Başarının ortaokul matematikçisi olan Birebir Hoca kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kesirlerle toplama ve çıkarma işlemlerinden bahsedeceğiz. Kesirlerle toplama işlemi. Paydaları eşit olan kesirler toplanırken payda aynı kalır. Paylar toplamı ise paya sonuç olarak yazılır arkadaşlar. Örnek üzerinde göstermek gerekirse bakın. Öncelikle sayısal işlem olarak gösterelim. 2 bölü 5 artı 1 bölü 5. Paydalarımız eşit mi? Eşit. O halde arkadaşlar sonuca biz ortak paydayı yazdık. Payımız ne olacak peki? 2 ile 1'in toplamından 3 olacak. Demek ki benim sonucum 3 bölü 5 oldu. Peki ben bunu modelleme ile nasıl gösterebilirim? Birinci kesrimiz 2 bölü 5 mi? Evet. Bu ne demek? Bir bütün 5 eş parçaya bölündü. 2 parçası tarandı demek. Hadi tarayalım şöyle bir. 1, 2. İkinci kesrimiz arkadaşlar 1 bölü 5 mi? Evet. Bu da bir bütün 5 eş parçaya bölünmüş. Bir parçası taranmış demek. Hadi yerine yazalım. 2 bölü 5. Bu da 1 bölü 5'tir. Toplamı 3 bölü 5 olması gerekiyordu ya. 2 tane taralı burada. Bir taralı da burada. Sonuçta da 3 tane taralı benim bölgem olacak. Bu da 3 bölü 5 sonucunu bize verecek. Modellemeyi de anladık mı? Evet, anladık dediğinizi duyar gibiyim. Paydaları eşit olmayan kesirler toplanırken ne olacak peki? Önce paydalar eşitlenecek arkadaşlar. Bunu göstereceğim. Sonra eşitlenen payda aynı kalacak. Sonuca yazılacak. Paylar toplamı ise sonuca pay olarak yazılacak. Tabi bu pay kısmı da yine paydaların eşitlenmesinden sonra değişiyor arkadaşlar. Örnek üzerinde gösterelim şimdi. Örneğimiz şöyle. 1 bölü 2 artı 1 bölü 4. Şimdi paydalarımız eşit mi? Hayır, farklı. Hadi payda eşitleyelim. Kaçta eşitleyebiliriz? 4'te. Daha büyük sayılarda da eşitlenebilir ama en küçüğünde eşitlemek avantajdır arkadaşlar. Şimdi 2 ile ben paydayı çarpacağım ama pay kısmını da çarpacağım. Buna çok dikkat edelim. Bunu gözden kaçıran arkadaşlarımız oluyor arkadaşlar. Ne yapacağız? 2 ile hem payı çarpacağız hem paydayı çarpacağız. Tamam mı? Buna dikkat edelim. 2 ile 1'in çarpımından 2, 2 ile 2'nin çarpımından 4. Artı. Bu zaten 1 ile çarpsam da bir etkisiz eleman olduğu için bunu değiştirmeyecek. 2 bölü 4 ile 1 bölü 4'ün toplamından ben 3 bölü 4 sonucuna ulaşacağım. Sonucum 3 bölü 4. Hadi modelleme ile gösterelim. Birinci kesrimiz 1 bölü 2 miydi? Evet. Bir bütün iki eş parçaya bölünmüş. Bir parçası şöyle taranmış anlamına geliyor. Peki ikinci kesrimiz 1 bölü 4. Bu da bir bütün 4 eş parçaya bölünmüş. Bir parçası taranmış anlamına geliyor arkadaşlar. Buna 1 bölü 2, şuna da 1 bölü 4 diyelim. Bunun genişlemiş hali ne olur arkadaşlar? Bunun genişlemiş hali şöyle. Bakın şöyle bir çizgi çekeriz. Çizgiyi çektikten sonra da boyalı bölge aynı kalır. Bir şey değişmez. Tamam mı? Bu zaten aynıydı.
Baktığımız zaman burada 4 parçalı dairemizden 2 parça boyalı, burada da 1 parça boyalı. Öyle değil mi? Sonuçta kaç parça boyalı olacak? 3 parça. Niye? 2 ile 1 parçanın toplamından 3 parça yapar. O zaman şöyle 3 parça boyayalım. 1, 2, 3. Tamam mı? Bu zaten 2 bölü 4. Şuradan ileri geliyor. Bu zaten 1 bölü 4. Buradan ileri geliyor. Sonuçta 3 bölü 4 olmuş oluyor. Şuradan gördüğünüz gibi. Not. Bir doğal sayı ile kesir sayısı toplanırken paydası verilmeyen sayının gizli paydası her zaman 1 olur arkadaşlar. Bunu nasıl göstereceğiz? Bakın 2 artı 6 bölü 7 demiş ya. Şurada gizli paydamız olacak. 1. Hadi paydalarını eşitleyelim diyeceğiz. Buraya 7, buraya 1. Paydaları eşitlenmiş halini şuraya yazalım. Ne yapar? 7 ile 2'nin çarpımından 14. 7 kere 1 7. 1 ile 6'nın çarpımından 6. 1 ile 7'nin çarpımından 7. Artık paydalarımız eşit mi eşit? Topladığımızda arkadaşlar 14, 6 daha 20 bölü 7 sonucunu bana doğurdu. Arkadaşlar bunda bir de bir kuralımız var. Ben kendi öğrencilerime de okulumda anlatıyorum. Sizlere de söyleyeyim. Çok daha zamandan istifade etmenizi sağlar. Böyle gizli paydayı kullanmaktansa yapabilecek olan arkadaşlarımız için şöyle ikinci bir yol gösterelim. Şurada sıkıştıralım. Bakın sorumuz gene neydi? 2 artı 6 bölü 7 idi. Bakın burada arkadaşlar tıpkı tam sayılı kesri bileşik kesre çeviriyormuş gibi 2 ile 7'yi çarptım. Ne yaptı? 14. 14'e 6 ekledim. 20 bölü paydamız 7. Aynı sonucu verdi mi? Verdi. Bakın gördünüz mü? Ne kadar kısa bir yoldan sonuca ulaştık. Diyeceksiniz ki hocam burada eksi olsaydı nasıl olurdu? Onu da çıkarma işlemine geldiğinde göstereceğim. Bu şimdi toplama işlemiyle alakalı. Tıpkı tam sayılı kesri bileşik kesre çeviriyor gibi şu 2 ile paydayı çarpıyorum. 2 kere 7 14. Pay kısmı ile topluyorum 6 ile 20 yapıyor. 20 bölü 7 sonucu veriyor. Gel gelelim buraya. Tam sayılı kesir kullanılmış ve bizim doğal sayımız başta değil sona koyulmuş. Bir şey değişir mi? Değişmez arkadaşlar. Sadece şunu bileşik kesre çevirelim. İşimiz kolaylaşsın. 2 kere 4 ne yaptı? 8. Bir daha 9 bölü 4 oldu. Artı 5'imizi ekledik. İster buna gizli payda 1 veririz. Paydaları eşitleriz. Sonuca gideriz. Şöyle ki bu zaten 9 bölü 4 olarak kalır. Bu da 5 kere 4 20. 4 kere 1 4. Sonuçta 20 ile 9'un toplamından 29 bölü 4 sonucunu bize verdi. Ama bir de ikinci yolumuz vardı. Şu 9 bölü 4'ü yazalım. Artı yanına 5'imizi ekleyelim. Arkadaşlar tıpkı tam sayılı kesri bileşik kesre çeviriyormuş gibi. 5 kere 4 20. 20'ye 9 ekledim. 29 bölü 4 yaptı. Aynı sonucu bize verdi.
Geliyoruz kesirlerle çıkarma işlemi nasıl oluyormuş ona bakmaya arkadaşlar. Paydaları eşit olan kesirler çıkarılırken payda aynı kalıyor. Tıpkı toplama işleminde olduğu gibi. Paylar bu kez toplanmıyor da farkı alınıyor arkadaşlar. Çıkarılıyor ve paya yazılıyor. Tabii sonucun payına yazılıyor. Hemen yapalım. Bakın paydalar eşit. Kesir çizgimizi yazdık. Ortak paydamızı sonuca payda olarak yazdık. Değişmedi. 3'ten 2'yi çıkarttım. Farkını aldım. 1 bölü 4 sonucunu bana verdi. Modelle gösterelim. 3 bölü 4. Bir bütün 4 eş parçaya ayrılmış ve 3 parçası boyanmış. Şöyle. 2 bölü 4 bir bütün arkadaşlar 4 eş parçaya ayrılmış. Bu sefer 2 parçası boyanmış. Burada 3 parça boyalıydı 3 bölü 4. Burada 2 parça boyalı 2 bölü 4. 3 bölü 4'ten 2 bölü 4'ü çıkarttık. 1 bölü 4 sonucuna ulaşmıştık. O halde burada da arkadaşlar bir parçamız boyalı kalacak. Paydaları eşit olmadığında ne oluyor? Kesirler çıkarılırken önce paydalar eşitleniyor arkadaşlar. Sonra eşitlenen payda sonuca aynen payda olarak yazılıyor. Paylar farkı ise sonuca pay olarak yazılıyor. Şimdi de bunun örneğine bakalım. 5 bölü 8 eksi 1 bölü 4. Bakalım, bakın paydalar farklı. Nasıl paydaları kaçta eşitlerim? 8'de. Buraya 2, buraya 1 yazdığımda paydalar 8'de eşitlenmiş olur. Ne olur? 1 kere 5, 5. 1 kere 8, 8. Arada eksi var. 2 kere 1, 2. 2 kere 4, 8. Tamam. Şimdi paydalarımız eşitlendi. Çıkarma işlemimi yapabilirim. 5'ten 2 çıktı. 3. 8 ortak paydamız. 3 bölü 8 sonucuna ulaştık. Şimdi birbirine eşit olan iki tane bütünü arkadaşlar farklı parçalara ayıraraktan, paydalarımız farklı çünkü, modelleme üzerinde göstereceğiz aynı örneğimizi. 5 bölü 8 bir bütün, 8 eş parçaya ayrılmış, 5 parçası boyanacak. 1, 2, 3, 4, 5. Devamında aynı bütün 4 eş parçaya ayrılmış, bir parçası boyanacak. 1 bölü 4 dediği için. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar burada işte püf nokta şu. İşlem yapabilmem için benim bundan bunu çıkartabilmem için ne yapmam lazım? Paydaları eşitlemem gerekiyordu. Burası 4 parçaya. Hadi bunu 8 parçaya oluşturalım. Şöyle. Şöyle çizgiler çizersem 8 parça oldu mu? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parça oldu. Yukarıyla aynı oldu. Boyalı kısım burada artık bir parça değil, 2 parça olmuş oldu. Burada boyalı kısım kaç parçaydı? 1, 2, 3, 4, 5 parçaydı. Burası çünkü 5 bölü 8'e denk gelirken burası artık 2 bölü 8'e denk geldi. 5 bölü 8'den 2 bölü 8 çıkarsa 3 bölü 8'e ulaşıyordum. Aynı bütün bu kez yine 8 parçaya bölündü ama 3 parçası boyanacak. Çünkü sonuç 3 bölü 8 arkadaşlar.
Geliyoruz. Burada bir notumuz var, ona bakalım. Bir doğal sayıdan bir kesir sayısı çıkarılırken paydası verilmeyen sayının gizli paydası yine 1 olur. Bakın burada da gizli paydamızı 1 diye yazdık. Hadi paydalarımızı eşitleyelim. 3 kere 5 15 bölü 3 kere 1 3 eksi 2 bölü 3. Çünkü 1 etkilemez arkadaşlar. 15'ten 2 çıktı. 13 bölü 3 sonucunu bize verdi. Kısa yolumuzdan yapmaya çalışalım. Toplama işleminde göstermiştik ya. 5 eksi 2 bölü 3. Yine arkadaşlar tıpkı tam sayılı kesri bileşik kesre çeviriyormuş gibi yapıyoruz. Ama aradaki eksiye dikkat ediyoruz. 5 kere 3 15. Bu kez 15 ile 2'yi toplamıyoruz da çıkartıyoruz. 15 eksi 2 ne yaptı? 13 yaptı. Paydamız yine 3. 13 bölü 3, 13 bölü 3. Aynı sonucu bulduk mu? Evet bulduk. Burada dersimizin sonuna geliyoruz. Güncel videolarımı kaçırmamak ve birlikte başarmak için YouTube Birebir Hoca kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.